Söyleyeceğim sana. At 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 yap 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 yap.
Öldü biri kanka.
Bir tane daha, bir tane daha. Yakın elli beş.
Ya.
Low H P.
Nice.
Helal.
Lan bunu bunu C sana sıkmıyor.
Nice. iki versus iki.
Döneceğim ben ya C T'den.
Spike long'da.
Spike bizde.
Nice.
Helal.
Nice.
Oy.
Ya bu çocuk böyle yapıyor,
Bu da buna cini buna cini.
Girdi side, iki side.
Helal.
thirty seconds left.
O adam bittiydi. Aynen. Aa yok.
İkisi de orada oğlum.
Ten seconds left.
İşte bu ya. İşte cNed bu amına koyayım ya.
Helal lan.
Helal oğlum ha.
Atarım. Kero atayım iste.
İşte bu sıra oğlum sen şöyle ya.
İste iste Kero iste.
Mehmet atsana kanka.
Oyunu ya.
On var. İstersen.
Helal oğlum.
Attım smoke, attım smoke, attım smoke.
Tamam.
Aa, üstüne çıkalım mı?
B bir var.
Çıkacağım. Tamam dön dön dön. Hiç zorlamayalım.
Tamam, tamam,
Hiç zorlamayalım.
Kamerayı kırdı B'deki.
Hiç beleş kill vermeyin ya.
Tamam A bende. Git gidebilirsin. Lego. Ya da dur gitme ya.
gerek yok. beşe üçüz.
Aynen aynen.
Mid mid iki.
Lego dön.
Oğlum ha.
Helal oğlum.
Buz kırılacak altındayım.
Helal oğlum.
Helal oğlum.
Heal var mı?
Oğlum.
Helal.
Hadi.
Helal.
Bela atmadı oyun yok ya.
Hadi hadi.
Sen amına koyayım.
Hadi hadi hadi.
Teleport girdiler. Gel aya gel gel gel. beş teleport girdi.
beş
dört dört de olabilir.
Kaç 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 dört canım var. Helal oğlum.
Dur kanka.
Helal oğlum ha.
Ne yaptın lan orada?
K K movie çekiyor ya Cino.
Bu sefer B oynar ya Cino.
Geçti. Radarda göründü.
Dönüyorum ben.
Bir can ya.
Döndüm.
E sattım ölmedi. Full armor Full diyorum.
Riske atmadım.
Tamam.
Heal lazım kanka.
İyi yaptın iyi yaptın.
Ben yardıma döndüm A'ya.
Mid'deki seçti.
Midi yaktılar ha. Midi, midi yaktılar falan.
Dönmedim o zaman geldim.
Aynen. Robotun da robotun da mide, mide harcadı.
Kamera attı.
Kamera attı adam ya.
Window'da kanka.
Öldü.
Smokladım. Cinek smokladım.
Ay!
Ne yapıyorsun çocuk?
Sage tail başı mid.
E, window window.
A var bir.
Sage window, Sage window.
Sal bela sal bela.
Sal sal belayı sal.
Gel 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 A short'ta. Gel.
Helal oğlum.
Vur oğlum.
Beni de vur oğlum. Aç F F aç F F aç.
Ne diye geçiyor? Altın afet. Sana da günaydın. Evdeki komşu. Yok öyle değildi o. Neyin vardı senin?
Vandalım.
Yakın.
iki iki. iki bir tane daha.
Aldı galiba.
Huka, Huka headshot'lı, Huka headshot'lı.
Biri, biri sağda.
Huka headshot'lı geri döndü onda.
Öldü o da.
Sana geliyor Cino. Bridge low H P.
Long'da o da.
Infosu yok. Helal.
E, maşallah her el beş altı vuruyor.
Ha? Neyin vardı senin?
Vandalım.
Yakın.
iki iki. iki bir tane daha.
Aldı galiba.
Huka, Huka headshot'lı, Huka headshot'lı.
Biri, biri sağda.
Huka headshot'lı geri döndü onda.
Öldü o da.
Sana geliyor Cino. Bridge low H P.
Long'da o da.
Infosu yok. Helal.
E, maşallah her el beş altı vuruyor.
Ha?
Game single-handedly on the Washington Justice. His Widow was insane. We've always known the mechanics are there. Just takes a little bit of time to learn a tactical shooter, and I feel like Corey is definitely going to be the star of this lineup for years to come. Invest in this man.
Oh, look at this, Baby Bay. Baby Bay, two kills for him, maybe a third, a third, a fourth. He's going for the ace.
Baby.
Give him the ace, baby. Baby Bay picks up the ace with the Blade Storm. Let him know.
Nice, good kill, good kill, good kill. Fuck, fuck, heaven,
Going up.
Four.
I got the flank.
I got one flash left. I'm gonna flash peek this.
I'm blind. Put down.
One enemy remaining.
Oh, don't throw this, don't throw this, don't throw this. Yo, watch right here, just watch the jump out.
Come on, let's go! Careful now.
Çanta yolda. Başka?
Oh my god!
Oh, it's the get with this action, always in business, bro. Hey YouTube.
You're an eco hunter.
Come to Sweden and we go and
Oynamıyor. City'de.
No. We can pick together.
Yeah, I can do it.
One, two. He's running. Can you block this?
I gonna break Nice, spotted here.
Can you block this? Go, go, fall back, fall back, fall back.
So
Two was
So, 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 yeah, yeah, but we were long, long time ago.
yeah, both, Both, both was it.
I can volley.
I'm holding top mid then.
Sağını alacağım.
Bir düşman kaldı.
I'm loading.
I'm pushing A main. One, he's, he's A main now. He's holding the second.
Drone açtım.
Görüş sağlıyorum.
Belo!
Ne oldu? Yüzünü
Bu da çok kötü oynuyor. Ay! Ay!
Market, market, one market.
Of, adam ne oynadı? Aman aman. Main last. Oy! Well played bro, well played. Onunu sikeyim, çocuk ne oynadı?